Merhaba arkadaşlar, bugün Doja Cat'in yeni albümü Planet Her'ın incelemesini yapacağım. Baştan şunu söyleyeyim, Nicki Minaj, Cardi B, Megan Thee Stallion tarzı pop rap yapan kadın rapçiler arasından benim favorim Doja Cat. Rules şarkısı, Bottom Bitch şarkısı, Say So şarkısı, hatta bu albümünden Kiss Me More şarkısı çok sevdiğim şarkılar. Bu albüme girerken de beklentim çok yüksekti çünkü Kiss Me More mükemmel bir single'dı. Kesinlikle benim bu yıl dinlediğim en güzel şarkılardan biri. Bunlar bir tarafa, albüm beni bir hayal kırıklığına uğrattı. Biraz daha dediğim gibi daha iyi bir albüm bekliyordum Kiss Me More şarkısından sonra. Albüm on dört parçadan oluşuyor. Zayıf noktalarını ve sevdiğim yanlarını bütün şarkıları teker teker üzerinden geçmeden önce söylemem gerekirse albümün en sevdiğim yanı Doja Cat çok güzel rap yapıyor. Albümün en kötü parçasından en iyi parçasına kadar her yerdeki verse'ünü ben çok sevdim. Lirikal olarak bu tarz insanlar mesela Cardi B ve Megan Thee Stallion W A P şarkısı gibi veya Nicki Minaj'ın tarzı gibi bu tarz rap yapanlar size birazcık boş gelebilir. Sevmeyebilirsiniz, anlarım. Ama ben bu tarz rap'i de mesela şu lirikleri kullanan rap'i de ekrana koyarım. Bu tarzları da ben seviyorum gayet. Hatta çok iyi yapılmışsa çok da güzel oluyor. Albüm de zaten böyle. Doja Cat çok güzel rap yapıyor ama verse'leri birbirinden çok farklı değil. üç yüz altmış barlık bir verse yazmış Doja Cat ve onu işte otuz parçaya ayırmış, her şarkıya dağıtmış. Çünkü bütün verse'ler birbiriyle çok bağlantılı gibi. Hatta gönderme açısından bile öyle. Mesela J I D Options şarkısındaki feature'ında şarkının başka yerlerine gönderme yapabiliyor. Yani Doja Cat lirikal anlamda çok çeşitlilik gösterememiş ama çok iyi rap yapıyor. Gerçekten ben çoğu verse'ünü sevdim burada. Kadın rapçilerde fazla rap'e odaklanmasa Doja Cat yeteneği yadsınamaz bence. Başka güzel bir yanına gelecek olursak, yani bu iyi bir yan sayılır mı bilmiyorum ama gerçekten lirikler eğlenceli. Yani baştan sona kadar Doja Cat'i dinlemek çok eğlenceli. Bazı yerlerdeki vokal performansı, şarkı söylemeleri çok kötü olsa da. İyi yanları maalesef burada kalıyor. Kötü yanlarına gelecek olursak benim albümü sevmememi sağlayan, çünkü bu albümü ben sevmedim. Nakaratlar çok kötü. Nakaratlar çok zayıf, catchy değil. Mesela Kiss Me More'un nakaratı gibi bir nakarat albümde yok. Yani böyle söyledikçe söyleyesiniz hiçbir nakaratta gelmiyor. Belki You Right, Right, I Can't Help It, I Love You veya The Weeknd şarkısındaki nakarat olabilir. Yani maksimum iki üç nakarat vardır. Bu tarz albümlerde nakarat çok önemlidir. O yüzden albüm bence buradan çok büyük bir zayıflığa gidiyor. İkinci olarak feature'lar bence çok az. Aslında dört feature pop albümlerinde çok da az olmak zorunda değil. Ama Doja Cat çoğu şarkıyı dolduramamış. Mesela Been Like This şarkısına bakalım. Imagine şarkısına bakalım. Yani onlara şarkı demeye bin şahit ister. Been Like This benim albümde en az sevdiğim şarkı. üç dakika ama şarkı aşırı sıkıcı çünkü şarkıda hiçbir şey yok. Sadece beş saniye, on saniye iyi bir kısım var. Doja Cat onu almış. Güzel bir verse yazamamış, güzel bir altyapı yapamamış. Sadece o kısmı kullanarak bir şarkı yapmaya çalışmış. Imagine şarkısında da bu geçerli. Bu tarz şeyler çok büyük zayıflık bence. Oralara bir feature gelse mükemmel olurdu. Peki feature'ların kalitesine gelecek olsak Young Thug feature'ını ben gayet sevdim. Young Thug'ı fazla sevmesem de. Ariana Grande'ye gelelim. Ariana Grande bence ş-, albümde olmasa da olurmuş. I Don't Do Drugs albümdeki en unutulabilir parçalardan biri. Dinlerken on dört parçayı baştan sona dinliyorsunuz ve o şarkı aklınızda kalmıyor bile. Albümde hiçbir özelliği olmayan Çok extremely unutulabilir bir şarkı. J I D feature'ına gelelim. Ben zaten J I D'nin hastasıyım ve bu yıl olduğu her şeyi yok ediyor abi. Squeegee, Brew Remix, Denzel Curry, Comedy Machine'le olan şarkısı ve birkaç tane feature'ı. J I D bu sene bayağı iyi. Mükemmel. Öyle bir flow'la geliyor ki şarkıda direkt geldiği an anlıyorsunuz ki abi bu kadar iyi olabilir mi bir insan ya. Flow değişimleri, beat'i sürüşü, beat'e uyumu, delivery'si, hatta şarkının content'ine, içeriğine uyumu mükemmel. Şarkının içeriğine Options. Doja Cat burada genel olarak sahilde seks yapabiliriz, burada seks yapabiliriz. Bir sürü seçeneğimizin olduğundan bahsediyor. İçerik olarak size biraz corny gelebilir ama ben gayet sevdim bu şarkıyı. Albümde en sevdiğim parçalardan bir tanesi. Bir tane daha zayıflığı, albüm çok sıradan. Vasata oynuyor. Çok böyle dinlediğinizde aklınızda kalan oh nasıl kadar güzel bir şarkı diyeceğiniz bir şarkı var. O da bence Kiss Me More şarkısı. Kiss Me More şarkısı mükemmel gerçekten. Bayağı seviyorum. Yani yıl ilk yarısının en sevdiğim şarkıları videom yapacağım. Orada kesinlikle yüksek bir sıra kapacağına eminim. Bir kötü yönü daha, beatler birazcık jenerik. Tabi yani çok değişik bir beat beklemiyorum. Yani çok mükemmel bir prodüktörün elinden çıkmış güzel beatler, değişik beatler. Doja Cat'in çok farklı rapini hiç beklemiyorum ama biraz daha tabi şarkıların akılda kalması ve iyi olması açısından beatler yani tabii ki de çok önemli. Ha bir tane daha iyi yönünü söyleyeyim. Albüm on dört parça. Daha uzun olsa kesinlikle daha kötü olurdu. Çünkü özellikle albümün ikinci yarısı beni biraz hayal kırıklığına uğrattı diyebilirim. Kısa kısa en sevdiğim şarkılar gelecek olursak Woman şarkısı Afrobeat'te rap yapıyor burada Doja Cat. Gayet de sevdim bunu. Arkada da yanlış anlamadıysam Narcos dizisinin theme song'u var. Yani intro şarkısı. Narcos dizisini de izlemediyseniz kesinlikle öneririm. Yani çok dizi izlerim. Bence şu an devam eden en iyi dizi. Narcos ve Narcos Mexico. Narcos Mexico'yu da Narcos izledikten sonra izlememezlik yapmayın. Gayet iyi. Çok iyi hatta. Woman şarkısında şu dikkatimi çekti. Doja Cat Kendrick Lamar gibi rap yapıyor. Doja Cat sıkı takipçisiyseniz bunu zaten anlamışsınız bazı parçalarında. Özellikle Rules şarkısının ikinci verse'üne bakabilirsiniz. Tamamen Kendrick Lamar. Bu influence da benim çok hoşuma gidiyor. Bu Doja Cat'in flow'u, her şeyi çok hoşuma gidiyor. Woman şarkısını çok sevdim. Naked ve Payday şarkıları albümde yine benim daha fazla sevdiğim şarkılardan. Güzel de bir açılış. Young Thug feature çok hoşuma gitti. Woman şarkısındaki bu feminenlik, kadınların ne kadar önemli olduğu aslında çok fazla şeyler yaptığı, tabii albümün her yerinde etkisi var. Bu Naked ve Payday şarkısı da öyle. Naked, Doja Cat'in işte çıplaklığı hakkında rap yaptığı bir şarkı. Bu tarz contentler size dediğim gibi corny gelebilir ama ben bunları seviyorum. Özellikle iyi yapılmışsa. Get Into It şarkısına gelelim. Get Into It'i ben hiç sevmemiştim ilk dinlediğimde. Kesinlikle albümün en kötü şarkısı diyordum. Hatta ikinci dinleyişimde de bende bayağı büyüdü. Şu an Get Into It bu albümde benim en sevdiğim parçalardan bir tanesi. Albümdeki tamamen rap odaklı şarkılardan bir tanesi. Trap şarkısı. Playboi Carti influence'u reddedilemez. O sesi bebek sesi gibi yapması kesinlikle Playboi Carti şarkısı gibi bir tanesi. Hatta komik de bir gerçek var işte, Playboi Carti'yi de ben ilk dinlediğimde sevmiyordum. Die Lit albümünü ve genel olarak kendisini.
Sonradan bende bayağı büyüdü. Özellikle Rip şarkısı mesela mükemmel bir şarkı Playboi Carti'den. Bu şarkı da bende bayağı büyüdü. Bazı şarkıları direkt ilk dinleyişinizde tam olarak anlayamıyorsunuz. Get Into It'in özellikle ikinci verse'ü ne kadar iyi ya. O çok iyi kayıyor beat'te. Sonra Need to Know şarkısı var. Albümün ikinci single'ı. Benim en çok kafamı karıştıran şarkılardan bir tanesi. Şarkıda çok sevdiğim yerler var. Çok nefret ettiğim yerler var. Nefret ettiğim yerlere gelecek olursak sesi başlarda çok rahatsız edici. Şarkı söyleme kısmı, nakarat gerçekten rahatsız edici yani. Kulak tırmalıyor. Beat bok gibi bir beat yani. Belki iyidir, Doja Cat kötü kullanmıştır, bir şey diyemem ama gerçekten bok gibi beat. Hadi geçelim. Bok gibi bir beat. Ee, şarkıyı rahatsız ediyor. Ama Doja Cat ise ikinci verse'ü o kadar iyi ki, o kadar iyi flow yapıyor. Bir anda şarkıyı dinlenilebilir yapıyor. Dinlenilemez bir yerden. O yüzden Need to Know şarkısı hakkında fikirlerim çok karışık. Rap yaptığı kısım dope. Ama nakarat artı beat beni hiç alamadı. Sonra Love to Dream şarkısına gelelim. Keşke Ariana Grande feature'ı Love to Dream şarkısında olsaymış. Bu Love to Dream'in boş kısımlarını çok rahat doldurabilirmiş. Love to Dream'de çünkü sevdiğim yerler var. Nakarat kısmının yerleri güzel, hoş. Ariana Grande tarzında bir şarkıya benziyor ayrıca. I Don't Do Drugs yerine burada olsa çok daha iyi olurmuş ve şarkıyı çok daha yüksek bir yere taşıyabilirmiş. Love to Dream albümde ortalama parçalardan benim gördüğüm. Albümü sevdiyseniz de muhtemelen bunu da çok seveceksinizdir. Sonra You Right şarkısı geliyor The Weeknd'den. Nakarat kısmı güzel bence. You Right, Right ama işte albümün en zayıf noktası burada iş görüyor. Şarkı çok sıradan. Weeknd'i severim ama çok daha da iyi olabilirmiş tabii ki. Biraz da ortalama bir verse. Tam böyle Weeknd kısmı gibi olmuş. Weeknd böyle çok değişik bir şey yapmamış şarkıyı bir kısma taşıyan. Doja Cat'in kısmına da okey diyebilirim. Yani çok sıradan bir şarkı olmuş bence You Right şarkısı ama albümde yine bir tık daha fazla sevdiğim şarkılardan bir tanesi. Options şarkısı J I D olan. Abi mükemmel bir şarkı ya. Bak mükemmel bir şarkı diyorum ama emin olun yani çok fazla kusuru var, sevmediğim yerler var. Özellikle Doja Cat'in kısmı kesinlikle daha iyi olabilirmiş ama ikisinin verse'lerinin uyumu o kadar iyi ki. Bu benim bayağı hoşuma gitti. Seçeneklerin olması. İkisi de seçeneklerinin olduğunu bize çok iyi gösteriyor. Ain't Shit şarkısı Doja Cat biraz bok etmiş. Genelde Doja Cat'in kapanış verse'lerini seviyorum ama bu ikinci verse'ünde şarkıyı bayağı bozmuş. Özellikle son bir buçuk dakikadan sonraki kısmını ben Ain't Shit'in hiç sevmedim. Ama yine albümde bir tık daha fazla sevdiğim şarkılardan bir tanesi. Nakaratı da birazcık catchy yani. Imagine şarkısı albümdeki benim en sevmediğim şarkılardan bir tanesi. Bok gibi bir şarkı. Sonra Kiss Me More'la kapanıyoruz. Kiss Me More'un son parça olması bence çok iyi. Çok çok iyi. Çünkü son parça olmasa bu ilk kısım çok güçlü kalabilirdi ikinci kısma kıyasla. İkinci kısmı bence Options, Ain't Shit bir kısmen Kiss Me More mükemmel şekilde kurtarıyor ve albüm burada bitiyor. Albümde sevdiğim yerlerin hepsi Doja Cat'in o rap yapmasıyla ilgili kısımlar. Güzel verse'leri ama o enstrümantal olarak, nakarat olarak çok zayıf bir albüm. Ve albüm öyle bir şekilde kuruluyor ki her şarkıyı sevsem de albümü sevemeyeceğim. O çeşitliliği bize gösterememiş bence Doja Cat. Verse'lerindeki çeşitliliği. Verse'leri güzel olsa da birbirinin çok devamı. Tam olarak Doja Cat'in her yönünü göremiyoruz. Ama her yönünü göremememiz bizim Doja Cat'in karakterini anlamamamıza sebep olmuyor. Çünkü Doja Cat çok güzel bir karakter çizmiş bence bu on dört şarkıda. Doja Cat'in tam olarak Ne dediğini her şarkıda anlayabiliyoruz. Ama dediğim gibi o content olarak monotonluk biraz da rahatsız etmedi değil beni. Bazılarına göre albüm dinlenilemez gelebilir bu tarz içeriklerden dolayı ama bana çok güzel geliyor. Bu tarz şeyleri de çok seviyorum ben açıkçası, güzel yazılmışsa. Cardi B, Megan Thee Stallion Web şarkısı mesela mükemmel enstrümantallar ve Cardi B'den güzel verse'ler. Çok tepki oldu o şarkı işte. Bu ne ya? Abi bu rap mi? Bu hip hop mı? Bence aslında kesinlikle öyle değil. Gayet ikisi de iyi sürmüş şarkıyı. Bu albüme notum tam dört. Siz de fikirlerinizi söyleyebilirsiniz albüm hakkındaki. Çok fazla kişinin belki ilgisini çekmiyordur Doja Cat diye. Biraz daha kısa tutmaya çalıştım. Ama her şarkı hakkında çok fazla konuştuğumu düşünüyorum. Görüşmek üzere.